Sabah karımı nasıl ağlattığından haberim var. Şimdi evime gelmiş onunla yine kaba konuşuyorsun. Bana seni bu evden zorla atmamam için bir neden göster. Yaka paça dışarı atmamam için.
Arkey.
Ne sandın? Bir iki filmi olan ünlü bir yönetmensin diye önüne gelenle canının istediği gibi konuşmaya hakkın olduğunu mu?
Bayan Kundra, bana bu adama yardım etmemi istemek için mi geldiniz? Bu adamın egosu
Senden düşük ve inan buna hayatımda ilk kez tanık oluyorum.
Arkey yeter. Ona ihtiyacımız var. Bay Chopra, geldiğinize göre bunun tek bir anlamı var. Bu kez de siz konuşmak istiyorsunuz. Lütfen oturup sakin sakin konuşalım. Arkey lütfen onu bir kez dinle.
Buyurun. Salonumuzu şereflendirmeniz için sizi
söylediklerinde haklıydın. Çok haklıydın. Ben gitmedim. Evet. Tam olarak kaçtım. Hep sustum. Ve tek yaptığım kendime bahaneler bulmak oldu. Cesur bir kızın gelip beni uyandırması her ne kadar 10 yılı bulmuş olsa da teşekkür ederim. Ama kendi isteğimle gitmedim. Beni kaçmaya iten senin gibi böyle orta sınıf, ukala ve kibirli oyuncular oldu. Sizin gibiler filmlerde oynamak yerine kendi dramlarını yazıp oynamayı seçti. Ben de kaçmak istedim tabii ki.
hasretinizden yataklara düştük demeyi isterdim. Hem de çok ama öyle olmadı.
Arkey yeter.
Her neyse. Gemi tamamen batmadı, hala ümit var. Biliyorum sen çok çalışkansın. Bak Arkey, belki canını sıktım. Bence sen kötü bir oyuncu değilsin. Evet, yeteneğin var, az da olsa. Senin filmini çekeceğim. Ama karşılığında ben de senden bir şey isterim. O kibrini törpüleyeceksin.
Arkey, itiraf edeceksin herhalde. Sen de onun filmlerini severdin. Hatta özel arşivinde bir sürü filmi de var.
Tamam. Ama yapımcı benim. Bütün kararları ben veriyor olacağım. Sadece ben. Konu ne kadar karmaşık ve kritik olsa da kararları yalnız ben vereceğim. Anlaştık mı?
Hayır, anlaşmadık. Benimle çalışmak istiyorsan bütün kararları bana bırakacaksın. Bütün önemli kararları ben vereceğim. Ne kadar detay, madde ne varsa her birine karar bende. Zaman bende. Mekan bende. Kamera, ışık, kestik. Komutlar bende. Senin tek işin rol yapmak. Karakterine de ben karar vereceğim. Bütün komuta bende. Şunu da unutma, bunu sırf karının hatırına yapıyorum. Onun azmi ve demir gibi iradesi hatırına. Bunu aklına sok. Yakışıklı bir yıldıza hizmet için burada değilim. Eğer bir film çekeceksem kendi tarzımla çekerim onu. Yoksa döner giderim. Kararını 3 saate kadar ver.
Bittu, sen bir öğrensene Bombay'da nerede kalıyormuş?
Ne gerek var? Öğrenince ne olacak anlamadım.
Arkey. Adama evet diyeceksin, öyle değil mi?
Madhu, adam neler saçmaladı sen de duymadın mı? O anda kulaklarını mı tıkamıştın? Bana son noktayı koymak için ne dedi? Ya benim tarzım ya da giderim. Madhubala Rishabh Kundra. Senin karşında duran adam büyük yıldız Arkey. Bu adama teslim olayım öyle mi? Bütün şartlarını kabul mü edeyim? Ona evet mi diyeyim? Bu imkansız.
Evet Arkey. Ona evet demeni istiyorum. Böylece bir kez daha sevdiğin işi yapma imkanı bulabilirsin. Film işini. O yüzden Büyük Yıldız Arkey evet de. Bir filmle daha hayranlarının kalbini kazanmak için, bir kez daha kendini kanıtlamak için, insanları heyecanlandırmak için.
O adama evet demeni istiyorum. Bu kötü durumdan kurtulup rahat bir nefes al. Seni mutlu eden bu işi tekrar yap.
O adama evet deyip imza atacağım, öyle mi? Gerçekten saçmalıyorsun.
Bu sektörde hiç hak etmeden itibar kazanmış insanlar var. Şimdi neredeler? Niye hiçbiri yanında değil düşün. Kimse yok. Ama Mehul var. Onun sana saygısı öyle rol gereği de değil. Aksine bugün buraya yanına gelmeye cesaret eden tek kişi. Kabul ediyorum. Çok büyük bir egosu var. Ama eğer bu insanı kötü biri yapsaydı, sırf bunun için birine kötü denseydi, sen belki de dünyanın en kötü insanı sayılırdın Arkey. Arkey, beni biraz olsun dinle ne olur. Bir kez olsun. Peki. Al sana bir şişe içki ve bu da kadeh. Buyur otur iç, hepsini bitir. Ama şunu da unutma. Bir daha attığın yeni bir adımda senin yanında olmayacağım Arkey. Bu hakkını senden alıyorum.
Bir kere o çok eski bir spot. İşini göreceğini hiç sanmıyorum. Eskiden az da olsa iş görüyordu ama artık görmez. İtiraf edeyim, sende gerçekten farklı bir şey var. Bazı şiirler gibisin. Hem çok hüzünlü hem de insanın içine işleyen. Buraya geldim ve tam da kendin gibi çok karmaşık birini buldum. Bir saattir işe yaramaz diyorum. Parçalar çok paslanmış. Senin gibi yaşlanmış. Zamanını doldurmuş. Eski parçaları yenisiyle değiştirmek şart. O zaman iş görür. Bu konuda benden yardım alman iyi olur. Çünkü o yeni parçaları ben temin ederim. Yeni parçaları takınca ışığa kavuşabilirsin. Yoksa şu ana kadar olduğu gibi karanlıkta yaşamaya devam edersin.
Babana da böyle şeyler söyler miydin? Hayır, hiç sanmıyorum. Ne oldu? Geçmişini hatırlatarak çok kıymetli canını mı sıktım yoksa? <laughs> Yoksa haddimi mi aşmış oldum? Özür dilerim. Bir daha olmaz. Ama umuyorum ki bir daha sen de sınırını aşmazsın. Söyle, var mısın yok musun? Benim tarzım ya da
Anlaştık.
ekip benim.
Yarın.
Evet, yarın senaryoyu gönderirim. Ve yarın ekibi erkenden toplamaya başla, olur mu? 24 saat yeterli olur mu? Çünkü daha fazla süre vermem pek mümkün değil. Senaryo şekillenmeye başladıktan sonra geri adım atman çok zor olur, biliyorsun bunu. Öyle değil mi? Bu adeta güzel ve hüzünlü bir şiir gibi olacak.
Bay Mehul Chopra, başka bir arzunuz var mı acaba?
Var. Arkey, makine ne kadar eskimiş olursa olsun rastgele değil, doğru parçayı taktığın takdirde mutlaka çalışacaktır. Bütün olay sorunu tespit etmek ve tabii sonra da çözmek. Bunu da kibirle değil, ancak düşünerek yaparsın.
Baksana. Yeni gibi oldu. Hatta belki daha iyi. Çok eski bir söz var, bilir misin? Eski altındır.
Burası 2 hafta önce bu kadar karanlık değildi. En son filmimin çekimlerini burada yapmıştık. Bu stüdyoda.
Ben de ilk filmimi çektim. Yapımcı kimdi? Bir fikrin var mı, merak ediyor musun acaba? İyi geceler Rishabh.
Gopal Shah, sinematograf. Vikram Jaising, besteci. Bunlar hala hayatta mı?
Bitti, okumaya devam et. Elimizde uzun bir liste var. Ara vermeden oku.
Koreograf Sanchita Bosse. Ama kendisi bir süre önce trafik kazası geçirdi. Yenge, bu insanlar o kadar yaşlı ki onları bulmak için bit pazarı ya da müzeye gitmeli.
Tamam Bittu. Sen bit pazarına git o zaman. Sen de yengen de oralarda dolaşmaya çok meraklısınız, öyle değil mi? Oraya gidin.
Bittu, İnancımızı kaybetmemeliyiz.
Alo? Merhaba, ben Bittu. Sana bir şey soracaktım.
Ay çocuğum yavaş biraz, bir şeyin yok ya. Hey, ne yapıyorsun öyle? Dur. Ben konuk değilim. Ben konuk değilim, duyuyor musunuz? Yapma. Ay dur, yapma diyorum sana. Beni dinle. Ben birini arıyorum. Buraya davet edilmedim. Konuk değilim. Sanchita Ghosh nerede? Onu arıyorum ben. Kendisi koreograf. Sanchita Ghosh.
Merhaba. Biraz bekleyin. Hoş geldiniz.
Siz demek sizsiniz. Merhaba Sanchita. Ben de her yerde sizi arıyordum. Demek burada. Bakın ben Mehul Chopra'nın son filminde görevliyim.
Chopra mı?
Bay Batşa, Bittu'yum ben. Benim adım Bittu. Beni buraya Mehul Chopra gönderdi. Mehul Chopra dedim.
Bittu, herkesin tek tek hayatta olmalarına sevindim. Çok sevindim. Yoksa mezar filan kazmaya girişecektim. Sırf Madhu ile ikinizin gönlü olsun diye onları mezarlarından çıkarıp buraya zorla getirmem gerekebilirdi. Bay Mehul Chopra'ya haber ver o zaman. Madhu mu? Hayır Bittu, onun nerelerde olduğunu bilmiyorum. Belki yine mabede gitmiştir. Tanrı'ya dua ediyordur. Sanırım orada sabahlamaya niyeti var. Bak Bittu, ben karıma tamamen güveniyorum. En sonunda dualarının kabul olduğunu görmeden eve dönmeyecek. Ancak sonunda peder onu kovacak. Sakın söylemedi deme bana. Karıcığım başkasınınkiymiş.
Yemeğin.
Çok teşekkür ederim.
Dinle. Ben düşündüm ki Madhu şu film olayıyla çok meşgulken bari ben seninle biraz ilgileneyim demiştim.
Küpelerin ne kadar güzelmiş.
Öyle mi? Demek fark ettin.
Cevabım hayır.
İyi de neye hayır dedin? Ben sana bir şey sormadım. Bu neyin cevabı?
Son derece açık, öyle değil mi? Saçının yeni modelinden tut, giydiğin yeni sarıya kadar avaz avaz bağırıyor. Kirpiklerine sürdüğün tonla maskara da onlara eşlik ediyor. Bütün bunlar ayrıntı değil, soru. Arkey, bana yeni filminde rol verecek misin?
Neden olmasın Arkey? Bizim kimyamız gerçek hayatta inanılmaz tutuyor. Kamera karşısında bu güzel enerji kat kat artacak. İzleyenler çılgına dönecek. Arkey, bu ikimizin de hayaliydi. Sakın inkar etme. Hatırla. Bana bunun için söz bile verdin. Bir gün çift olarak kamera önüne geçecektik.
Beni istemeyen sendin. Şimdi nasıl ve neden kıymetli oldum? Sence ben bu kadar kolayca gaza gelebilecek biri miyim? Sen bana bugüne kadar verdiğin hangi sözü tuttun? Bana şimdi hangi yüzle söz verdin diyorsun?
Of Arkey, yeter yapma şöyle. Olanları unut artık. Birlikte yeni bir sayfa açalım.
Yeni başlangıç ha? Al sana yeni başlangıç. Bundan böyle ağzını açmak yok. Hem senin pişirdiğin yemeği yer miyim sandın? Önce senin tatman lazımdı. Ya zehirliyse sana güven olur mu hiç? Hayatım bu kadar ucuz değil tatlım. Hadi git.
Ama neden? Benim neyim eksik söyler misin? Ben gayet güzelim, havalıyım. Rol yeteneğim de var.
Evet. Şu anki tavrın bir zamanlar güzelmiş diye düşündürür. Ama ben gerçek yüzünü biliyorum. Mangeş! Bana yiyebileceğim bir şeyler getir. Merhaba, nasılsınız?
Bravo Rishabh.
Merhaba.
Ne oldu sana?
<laughs> Merhaba.
Nasıl bu kadar kilo aldın böyle?
<laughs>
Anladım, anladım. Mezarda çift kişilik rezervasyon yaptırdın herhalde. Ha?
Hayır efendim, hayır. Tabii ki o yüzden değil.
Madhu, bu kadar parayı verdikten sonra bir film çekeceğiz sanmıştım. Yani sirk açacağımızı düşünmemiştim.
Şşt.
Goş, nasılsın?
Çopra.
Sen de bayağı kilo almışsın. Yani bu halde dans edebilecek misin? O yüzden sordum.
Bakıyorum senin de saçların ağarmış. Artık yetişkinlere göre mi film çekiyorsun?
<laughs> Ne oldu?
Madhu, ekip dediğiniz bu mu? Sen buna ekip mi diyorsun? Madhu, bu film Hindistan'da daha vizyona girmeden yayını durdurulan ilk film olacak herhalde.
Arkey, lütfen sakin ol. Bu işte Mehul'e tamamen güvenmeliyiz.
Güvenmek mi? Yani bu insanlara mı? Madhu, ben bugüne kadar bu sektörün en iyi yapımcı ve yönetmenleriyle çalışmış biriyim. Bu adamlar hayatlarını sadece bu işe adıyorlar. Madhu, onlara Mangeş'in düğününü çekin bile diyemem ben. Benim filmimi tamamen unut. Bunu yapamam.
Arkey, sakin ol. Sen neden bu kadar geriliyorsun?
Siz oturun, hemen geliyorum.
Buraya mı? Tamam.
Evet, hadi geç otur.